İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'd, ittakullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Abiler inşallah sosyal medyadan gelen muhakeme ile alakalı inşallah itikadımızı açıklayacağız ve bununla alakalı gelen şüphelere inşallah kısa cevaplar vermeye çalışacağız. Bununla ilgili bir hak varsa bu Allah Azze ve Celle'dendir. Bir hata varsa benim nefsimden ve şeytandandır. Allah Azze ve Celle bizleri hakkı hak bilip hakka tabi olmayı, batılı da batıl bilip batıllardan şiddetle içtinab etmeyi bizlere nasip etsin. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede buyurduğu gibi onlar sözü duyarlar, en doğrusuna icabet ederler. Allah Azze ve Celle sözün en doğrusuna uyan, en doğrusuna icabet eden kullarından bizlere eylesin. Allahümme amin, Allahümme amin, Allahümme amin. Şimdi kardeşler bugün Türkiye vakasında muhakeme ile alakalı birçok şüphe gelmektedir. Bunların bir takımı yuridune'yi delil getirmektedirler. Bir takımı tağuta muhakeme olmanın küfür olduğunu ama zorla götürüldüğünde bu amelin küfür olmadığını dile getirmektedirler. Bunlar kardeşler hak ile batılı, yani hakkı söyleyerek batılı murad edenlerdir. Çünkü evet sözleri haktır muhakemeye. Bir insan zorla muhakeme edilse bunun için tekfir edilmez, bu ikrahtır bu amel. Ama bunlar hakkı söyleyip batılı murad ederler. Bunlar kendi ayaklarıyla gitmeyi küfür görürler. Ama biri bunu zorla götürüldüğünde orada hiçbir tehdit olmadan, hiçbir zorlama olmadan muhakeme olmayı ise bunlar küfür görmezler. Normalde kardeşler biz biliyoruz ki bir amel küfürse bu amel ikrah anında da küfürdür, normal anda da küfürdür. Ama nedir? Allah Azze ve Celle kalbi iman dolu olduğu halde illeme küfre zorlanmayı Allah Azze ve Celle istisna getirmiştir. Bakın burada Allah Azze ve Celle küfür ismini değiştirmedi. Ama bunlar ne yaptılar abiler? Muhakemeye, kendi ayağına gitmeye küfür dediler. Ama zorla götürüldüğünde o amele küfür demediler. Normalde kardeşler amelin kendisi değişmez. Bir amel küfürse bu amelin adı değişmez. Sadece tekfirin engelleri vardır. Bu da ikrahtır. Ne yapar kardeşler? İkrah anında adamın üzerinden kılıç kalkar. Yani nedir? Amel küfürdür ama fail bundan dolayı kafir değildir. Şimdi kardeşler muhakeme ile alakalı gelen şüphelerin başında demiştik ki mesela ayet-i kerimede yuridune, istiyorlar. Bir takım insanlar bunu delil aldılar. Dediler ki illet yurdinedir, istemektir. Biz istemiyoruz. Biz onları reddediyoruz ama kendi ayağımızla dolmuştan bilet dolmuşla gidip muhakeme oluyoruz ve ilahiri. Kendi ayağımızla muhakeme oluyoruz. Normalde kardeşler öncelikle Allah Azze ve Celle Nisa suresinin 59. 60. ve 65. ayetler arasında şöyle der kardeşler. İlk başta 59'da der ki Allah Azze ve Celle Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler, atiullah, atiur rasul ve ulul emri minkum. Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin, sizden olan emir sahiplerine itaat edin. Fe in tenazatum fi şeyin feruddu ilallahi ve rasulih. İn kuntum tu'minina billahi vel yevmil ahiri zalike hayru ve ahsenu ta'vila. Şayet dedik Allah Azze ve Celle, Allah'a ve ahiret gününe gerçekten iman ediyorsanız. Bak, Allah burada bir kayıt düştü kardeşler. Allah'a ve ahiret gününe gerçekten iman ediyorsanız itilafa girdiğiniz bir meseleyi Allah'a ve Resulüne götürün. Bakın demek ki bir insan itilafa girdiği bir meseleyi Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa itilaf ettiği bir meseleyi Allah'a ve Resulüne götürmek zorundadır. Yani Allah'ın kitabına ve Resulullah'ın sünnetine. Şayet bir insan Allah'ın dışında bir kanuna, Allah'ın dışında bir merciye itilafını kaldırıyorsa biz biliyoruz ki şartın yokluğu hükmün yokluğunu gerekli kılar. O yüzden bu adamın Allah'a ve ahiret gününe iman iddiası kardeşler nedir? Allah Azze ve Celle bunu yok saymıştır. Çünkü Allah bir kayıt düşmüştür. Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız itilafa girdiğiniz bir meseleyi Allah'a ve Resulüne götürün. Bu hem sonuç bakımından daha güzel hem de daha hayırlı olandır demiştir Allah Azze ve Celle. O yüzden biz biliyoruz ki bir itilaf olduğunda Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir insan ne yapması lazım? İtilafını Allah'a ve Resulüne götürmesi lazım. Yine başka bir ayette Şura 10. ayette Allah diyor ki وَمَا اخْتَلَفْتُمْ ف۪يهِ مِنْ شَيْءٍ فَحُكْمُهُ اِلَى اللّٰهِ. Onların itilafa girdiği her meselede, ufak büyük fark etmez kardeşler. Her meselede hüküm verecek olan Allah Azze ve Celle'dir. Bakın burada Allah Azze ve Celle Arap lügatında kardeşler elif lam takısı belirlilik ifadesidir. Yani bir meselenin başında elif lam takısı varsa o belirginlik ifade eder. Misal bunun örneği kalemu, herhangi bir kalem, el kalemu bilinen bir kalemdir. O yüzden bu ayette Allah Azze ve Celle elif lam getirmemiştir. Bu ayet nekereyle gelmiştir kardeş. Yani kesinlik ifade etmez. Allah burada bir kayıt düşmemiştir. Ufak büyük bütün meselelerde hüküm verecek olan Allah'tır. Yani bu boşanma davası olabilir. Bu başka bir şey olabilir. Alacak verecek olabilir. Ve devlet ile şahıs arasında olabilir. Fark etmez. İtilaf olduğu yerde bir insana hüküm verecek olan merci kitap Allah'ı, Allah'ın kitabı ve sünnet-i Nebi, Nebi'nin sünneti. Başka bir kaynağa gitmek. Bırak başka bir kaynağı, geçmiş nesh olunmuş kitaplara, Tevrat'a, İncil'e, Zebur'a gidenler de aynı bugün tağuta muhakeme olanlar gibi kafir olmuştur. Bu konuda İbn Kesir icma nakledir kardeşler. Şimdi abiler geldik meselemizin şu kısmına. Şimdi bir insan Allah'a ve ahiretine iman ediyorsa ve aralarına çıkan ufak büyük bütün meselelerde ne yapması lazımmış? Allah'a ve Resulüne götürmesi lazımmış. Şayet götürmez ise Allah Nisa 60'a diyor kardeşler: Elem tara ilellezine yaz'umune ennehu amenu bima unzile ileyke ve ma unzile min kablik.
Sana ve senden öncekilere iman ettiklerini zannedenleri görmüyor musun? Yuridune yetehakemu ile tağut. Onlar tağuta muhakeme olmak istiyorlar. Vakat umuru en yekfuru bih. Oysa ki tağutu tekfir etmekle emrolunmuşlardı. Ve yuridu şeytanu en yudillahum dalalen ba'ide. Şeytan ise onları büsbütün bir sapıklıkla saptırmak istiyor. Bakın demek ki bir insan itilafını Allah'a ve Resulüne götürmez ise Allah ne ayette? Onlar Allah'a ve ahiret gününe iman ettiklerini zannediyorlar. Allah bunların imanını yaptı, nefetti kardeşler. Allah bunların imanını reddetti. Çünkü niye? Allah bunları ayetin başında Nisa 60'ta bunlar iman iddiasında bulunduklarını zannediyorlar. İman ettiklerini zannediyorlar. Allah bunları imanını kardeşler zandan ibaret kıldı. Çünkü başka bir ayette Allah diyor ki onların birçoğu Allah'a ortak koşmaksızın iman etmezdir. Evet bugün bu insanlar da sözlerinde hak var. Diyor ki evet biz onlara muhakeme olmak istemiyoruz. Ama bunlar ne yapıyor abiler? İtilaf anında istemedikleri muhakeme olmaya gidiyor. İşte bu da kardeşler imanı Allah Azze ve Celle bundan dolayı zandan ibaret kılmıştır. Allah bunların imanına iman dememiştir. Yine başka bir ayette Nisa 65'te Allah diyor ki فَلَا وَرَبُّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ ف۪ي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجُدُ فِي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُ تَسْلِيمًا. Rabbine andolsun ki onlar arasında çıkan çekişmede seni hakem tayin edip verdiğin hükümlere tam bir teslimiyet göstermedikleri sürece iman etmiş olmazlar. Bakın burada Allah ikinci kayıt düştü kardeşler. Demek ki bir insanın itilafını sadece Allah'a ve Resulüne götürmesi yetmiyor kardeşler. Allah'ın ve Resulünün verdiği hükümde tam bir teslimiyet gösterecek. Çünkü Allah başka bir ayette Allah ve Resulü bir konuda hüküm verdiği zaman iman etmiş erkek, iman etmiş kadın için başka bir seçme hakkı yoktur. Allah Azze ve Celle bu ayet, bu amel şirk dediyse başka bir alternatif yoktur. Allah Resulü bu amele küfür dediyse başka bir alternatif yok. Bizim başka bir seçme hakkımız yok. Allah peçeyi farz kılmışsa bizim başka bir seçme hakkımız yok. Resulullah Aleyhisselam sünnet sakalımızı bize sünnet olarak göndermiş ve sakalı bize vacip bırakmışsa başka bir seçenek hakkı yok kardeşler. Çünkü sakalı kesmek haramdır. Bunun başka bir alternatifi yok. Bizim bu noktada seçme ve seçilme hakkımız yok. Allah Azze ve Celle talakı yani boşanmayı erkeğe vermişse bizim başka bir hakkımız yok. Bugün boşanma davasından dolayı mahkemeye gidenlerden bahsedelim abiler. Bugün bir insan eşiyle boşandığında tağuta muhakeme olmaya bundan dolayı küfür görmüyor. Diyor ki bu diyor muhakeme olmak değildir. O zaman şöyle bir şey var. Bu yaşanmış olaylardan biz misaller veriyoruz. Bugün bir kadın kocasını dava etse, boşanma davası açsa ve bunlar muhakemeye çıkarılsalar, Eşi dese ki, yani erkek tarafı dese ki Allah Azze ve Celle talağı yani boşanmayı erkeğe vermiştir. O yüzden ben karımı boşamıyorum dese, burada o Abdülhakim'in yani hakimin kulu olan o adamın orada vereceği karar ne olur kardeşler? Hepimiz bunu biliyoruz. Diyecek ki burada Allah'ın sözü geçmez. Burada Allah'ın kanunları geçmez. O zaman Allah'ın kanunları geçmediği bir yerde biz muhakeme olursak biz tağuta muhakeme olmuş, tağuta ibadet etmiş oluruz ve Allah bizim imanımızı zandan ibaret kılmıştır ve Allah bizim imanımızı kabul etmemiştir kardeşler. Şimdi bu buraya kadar olan kısım Yürüdün ile alakalı biraz da değinelim. İnşallah kardeşler, şimdi normalde İmam Tahavi şerhinde şöyle der kardeşler. Der ki kulun iradesi yani mahlukatın yaratılmışın iradesi tektir. Yaptığı şeyi istemesidir. Allah'ın ise iradesi çifttir. Allah Azze ve Celle yarattığı şeyi istemeyebilir. Mesela Allah şeytan aleyhi laneti yaratmayı istedi. Allah bunu ne yaptı? İstedi. Ama Allah şeytanın Allah Azze ve Celle baş kaldırmasını, şeytanın Allah Azze ve Celle isyan etmesini Allah Azze ve Celle ne yaptı? İstemedi bunu. O yüzden ehl-i sünnet alimleri demiştir ki biz insanların zahirine bakarız. O yüzden bir insan zahirde ne yapıyorsa biz ona göre hüküm veririz. Bir insan zahirde tağuta muhakeme oluyorsa biz bunun isteyip istemediğine bakmayız. Zaten Allah Azze ve Celle bizi kalple mutalli kılmamış, kalple sorumlu tutmamıştır abiler. Biz biliyoruz ki abiler İslam'dan çıkartan dört tane şart vardır kardeşler. Bununla alakalı birincisi küfre düşüren söz, küfre düşüren fiil, küfre düşüren itikat ve kardeşler küfre düşüren şek ve şüphe. Yine ulema demiştir ki bunlarda asıl olan iki tanesidir kardeşler. Söz ve fiil. Çünkü biz insanın kalbini bilmeyiz. Zaten ehl-i sünnetin gulat-ı mürciyeden, ehl-i sünnetin cehmiyeden ayıran kısmı budur kardeşler. Ehl-i sünnet söz ve amellerde kişiyi buna göre hüküm verir. Bir adam Allah'tan başkasına muhakeme olmuş ise ehl-i sünnet bunun kalbine bakmaz. Kalbine bakma kardeşler kimin itikadıdır? Cehm bin Safvan'ın itikadıdır. Yani Cehmiye'nin itikadıdır. Ehl-i sünnet de Cehmiye'den beridir. Cehmiye de ehl-i sünnetten beridir. Biz Allah'a hamdolsun ki ehl-i Mürciye'den ve Gulat-ı Mürciye'den, Cehmiye'den biz bunlardan beriyiz. Bizim yanımızda ehl-i sünnetin de yaptığı gibi biz insanlara hüküm verirken söz ve fiillerine göre biz insanlara hüküm veririz kardeşler. Şimdi birinci mesele yurdine meselesi, selefin ve halefin yanında bu mesele böyledir kardeşler. Şimdi geldik meselemizin ikinci kısmına. Birileri dedi ki kardeşler tağutta muhakeme olmak küfürdür. Bununla alakalı misal sözlerin lazımları var bazı davetçi hocaların. Ama dediler ki biz zorla götürüldüğünde veya bize kağıt geldiğinde biz burada muhakeme olmamız küfür olmaz dediler. Yani ne yaptılar?
Muhakemeden muddehi muddei aleyh birbirinden ayrıldılar. Davalı ve davacıyı birbirinden ayırdılar. Sadece muhakemeyi davasını kaldıran olarak anladılar. Ona şikayet açılan, hakkında dava açılanı muhakeme kapsamından çıkardılar. Bugün Türkiye'de birçok hoca, davet yapan hocalar, Allah Azze ve Celle onları hidayet etsin inşallah. Bunlar onlara atılan suçlamaları ve onlara gelen mahkeme kağıtlarıyla birlikte muhakeme olmaya giderler ve bunu küfür görmezler. Hatta bununla alakalı geçenlerde bir tanesi çıktı. Murat Gezenler. İşte savunmacılara konuşmaya gerek yoktur. İşte bu mesele delili yoktur ki ben buna konuşayım. Böyle zırvaladı yani kendi aklınca. Bu mesele madem konuşmaya gerek yoktuysa niye bu meseleye çıktın? Niye bununla ilgili çıktın video yaptın? İnşallah biz kendisine Allah Azze ve Celle bir an önce hidayet etmesini istiyoruz. Allah Azze ve Celle inşallah onun kalbini İslam'a döndürmesini Allah Azze ve Celle'nin temenni ediyoruz. Şimdi abiler baktığımızda bir insan muhakemenin şeklini bize yaptığında misal, bunun şekli mesela her amelin bir şekli vardır kardeşler. Bugün tağuta oy kullanmanın bir şekli vardır vakada. Tağuta askerlik yapmanın bir şekli vardır. Tağutun okullarında yani Allah'ın ayetleri inkar edildiği ve alay edildiği meclislerde bulunmanın bir şekli vardır. Allah'tan başkasından şefaat istemenin bir şekli vardır. Yani her amelin bir şekli vardır kardeşler. O gün bugün bu insanlar tağuta muhakeme olmayı küfür görmeyen insanlardan bahsediyorum. Yani davalı ve davacıyı birbirine ayıran insanlar. Bunlar vallahi muhakemenin şeklini açıklayamazlar. Bunlara soracak olsak, desek ki Resulullah Aleyhisselam şu an hayatta olsa ve sizi muhakemeye çağırsa, sizin gitmeniz ibadet midir? Evet derler, ibadettir. Ve bunu bile birçoğu böyle diyor. Ama iş tam tersine dönünce, tağut seni muhakemeye çağırdı, buna gitmen ibadet midir? Adam diyor ki bu ibadet değildir. Bu kendinden haber vermendir. Bu kendini savunmandır. Kendini temize çıkartmandır diyorlar. Bakın abiler, Allah Azze ve Celle bugün size muhakemede bir işe isnat etmelerinden dolayı sizin onları sukut etmeniz o işe rıza gösterdiğiniz anlamı gelmez. Çünkü bu işte muhakemede sana atılan iftiraya susmanız rıza olsaydı biz biliyoruz ki bir gün Beyhaki'nin süneninde geçen hadiste Ali radıyallahu anh der ki insanların en cesuru, en kahramanı Ebu Bekir, estağfurullah kimdir der. Orada bulunan sahabeler sensin ya Ebu Ali der, ya Ali derler. Ali radıyallahu yok der. Ben bütün rakiplerimi yendim ama insanların en cesuru Ebu Bekir'dir. O Resulullah'a işkence edildiğinde Resulullah'ın üzerine attı. Siz Rabbim Allah'tır dediğinden dolayı mı ona saldırıyorsunuz dedi. Ve Resulullah'ı korudu, kolladı ve burada dayak yedi, eziyet yedi. Eziyetlere maruz kaldı. Bizler ise bu olayları izledik. Biz buna güç yetiremedik dedi. Ve bakın burada diyebilir miyiz? Bu olaya Ali radıyallahu anh rıza gösterdi. Bunun rızası var mı? Bak abiler. Rızalık dinin izharına, yani mustazaflık dinin izharına engeldir. Bir insan mustazafsa dinini ızhar etmeyebilir. Ama bir insan mustazafken Allah Azze ve Celle şirk koşamaz. Çünkü şirkin manisi ikrahtır. Ama dinini gizleme, dinini saklama ise mustazaflığın engelidir kardeşler. O yüzden bugün Muhakemeye zorla götürülen insanların sukut etmesi oraya rıza gösterdiği ve onları kabul ettiği anlamı çıkmaz. Zaten Allah Azze ve Celle küfre rızanın tanımını Nisa 140'ta kayıtlamıştır kardeş. Allah Azze ve Celle diyor ki Estağfirullah. وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ اَنْ اِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللّٰهِ يُكْفُرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا فَلَا تَقُودُوا مَعَهُمْ حَتَّى يَهُودُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِ اِنَّكُمْ اِذَنْ مُسْلِهُمْ اِنَّ اللّٰهَ جَمِيعُ الْمُنَافِقِينَ وَالْكَافِرِينَ فِي جَهَنَّمَ جَمِيعًا. Allah kitabında size şu hükmü indirdi. Allah'ın ayetleri inkar edildiği ve alay edildiği ortamlarda başka söze dalıncaya kadar orada bulunma. Şayet bulunursan sen de o kafirlerden olursun. Allah kafirlerle münafıkları topyekun cehennem ateşine birleştirecektir. Bu ayette Allah Azze ve Celle küfür ortamında rızayı neye bağlı kardeşler? İnkar ve alay. Bugün muhakemeye sen zorla götürüldüğünde burada inkar ve alay nerede var kardeşler? Bu onların kendi dinleridir. Bugün Ömer radıyallahu anh'ın İslam devletinde kiliseleri yıkmadığı, onlara saldırmadı. Bu kiliselere rıza gösterdiği anlamı gelir mi kardeşler? O yüzden kardeşler zorla muhakemeye gittiğinde kişinin sukut etmesi oraya rıza göstermesi değildir. Zaten bu ayeti Nisa 140'a sokanlar İslam'dan anlamamış cahillerdir kardeşler. Çünkü Allah Azze ve Celle burada her küfür ortamında demedi. Bir kayıt düştü. Allah'ın ayetleri inkar edildi ve alay edildiği ortamda bulunma. Yoksa aksi takdirde bu amele küfür diyenlerin adalet gereği Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a küfür edilirken, Resulullah'a işkence edilirken susan sahabeleri de tekfir etmesi gerekirdi. Çünkü Resulullah Aleyhisselam'a bırak küfür etmeyi, bırak sövmeyi, sesini çıkartmayı bile Allah Azze ve Celle imanını ne yapmış kadar yok saymıştır. Allah Azze ve Celle diyor ki Hucurat Suresinde Ya eyyühellezine amenu la terfa asvatakum fevka savtin nebiyyi ve la teceheru lehu bil kavli ke cehri ba'dukum li ba'din en tahbata a'malukum ve entum la teş'urun. Ey iman edenler, sesinizi Nebinin sesinin üzerine çıkartmayın. Kendi aranızda bağırıştığınız gibi Nebinin yanında bağırışmayın. Siz farkında olmadan bütün amelleriniz boşa gider. O yüzden Resulullah'a işkence edilirken, Resulullah'a hakaret edilirken susan, mustazaf olan, güç yetiremeyen sahabelerin de aynı bunların itikadlarına göre küfürden hoşnut olmaları, küfrü sevmeleri, küfrü benimsemeleri gerekirdi. Allah muhafaza, sahabeler böyle ithamlardan münezzehtir abiler. O yüzden zorla muhakemeye götüren insanların da sukut etmesi kardeşler, bu aşırıların gördüğü gibi küfür değildir kardeşler. Ve bununla alakalı gelen hadislerde, İmam Ahmed'in Müsned'ine geçen hadiste Allah Resulü Aleyhisselam'ın Ayşe annemizin suali üzerine ey Allah Resulü, bakire kızın evliliği aşamasında babasının ona sorusu üzerine sukut etmesi nedir? Allah Resulü Aleyhisselam demiştir ki bakirenin susması rızasıdır.
Ama Allah Resulü bunu dul için kullanmamıştır kardeşler. Dul için açık bir ikrarı gerekir demiş. Ve yine ilim ehli der ki ilim ehline yakışmaz ki susanı hüccet kabul etsin. Ve yine kardeşler sukut, yani susmak kabul etmiş olsaydı icmanın çeşitlerini biz biliyoruz. Sukutu icma, mukati icma olması lazımdı. Yani sukutu icma ne olması lazımdı? Sukut kabul ettiğinden dolayı sukutu icmanın da mukati icma olması lazımdı. Böyle bir ayrıma da selef gitmemiş kardeşler. Selef bugün bu asrın bidatçilerinden beridir. Allah'a hamdolsun. O yüzden muhakemede susmak da küfür değildir kardeşler. Allah Azze ve Celle muhakemede yapılması gerektiğini bize söylemiştir. Allah yurdune yetehakam ila tağut. Onlar tağuta muhakeme olmak istiyor. Vakat umre yekfur. Oysa onu tekfir etmekle emrolunur. Şimdi gel gelen bize bir iftira attıklarında bizim susmamız nedir kardeşler? Ona rıza gösterdiğimiz anlamı çıkmaz. Velev ki bize iftira atsalar Allah Azze ve Celle kendini temize çıkart demiyor ki. Allah Azze ve Celle onları tekfir etmekle emrolmuşlardı diyor. O yüzden biz ne yapacağız biz Müslümanlar? Nisa 60'a göre Allah Azze ve Celle'nin gittiği yerde gideceğiz. Allah'ın durduğu yerde duracağız. Allah onları tekfir et dedi, onlara muhakeme olma dedi. Biz de bugün bize atılan iftiralara karşı bizler size muhakeme olmuyoruz. Bizler sadece Allah'ın kelamı olan Kur'an ve Resulullah'ın sünneti olan hadislere muhakeme oluruz. Bizim sizlerle aramızda yerle gök kadar mesafe var diyeceğiz. Biz onlardan beri olacağız. Lekum dinikum veliyedin. Sizin dini size, bizim dinimiz bize diyeceğiz. Onlardan beri olacağız ve onlara muhakeme olmayacağız. Bu kardeşler bu asrın müşriklerine attığı ikinci iftira. Şimdi kardeşler üçüncü mesele var. Bunlar geçmiş dönemlerde ki müşrikler bu dönemki müşriklerden daha ahlaklıydı. Geçmiş dönemdeki müşrikler bir peygambere zina iftirası attılar. Yusuf Aleyhisselam'a. Allah Azze ve Celle Yusuf Aleyhisselam'ın peygamberine şahitlik etmişken ve Allah Azze ve Celle zinadan dolayı Yusuf Aleyhisselam'ı temize çıkartmışken bugünkü asrın müşrikleri ne yaptılar? Yusuf Aleyhisselam'a tağuta muhakeme olma iftirası attılar. Biz biliyoruz ki Allah Azze ve Celle peygamberleri tağutları yıkmakla emretmiştir. Ve yine Allah Nihal 36'da وَلَقَدْ بِأَسْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا. Kasem olsun ki biz her kavme birer peygamber gönderdik. اَنِ بُدُ Allah'a ibadet etsinler diye وَاجْتَنِبُ الطَّاغُوتِ. Tağutlardan içtinab etsinler diye. Peygamberleri Allah Azze ve Celle tağutları yıkmakla emretmişken bir peygamberin tağuttan muhakeme olması kardeşler söz konusu olabilir mi? O yüzden ve Yusuf Aleyhisselam kıssasına baktığımızda Allah Azze ve Celle öncelikle kardeşler emsaller, misaller ve müteşabih peygamberler kıssaları kardeşler, siyer, magazi bunlar delil olmaz. Tefsir bunlar delil olmaz. Bununla alakalı İmam Serahsi el-Mebsut'ta, İbn-i Teymiye, İmam Gazali, İbn-i Hazım bunlar hepsi kardeşler bunların emsallerin, misallerin, müteşabih kıssaların, megazilerin delil olmadığını zikretmiştir. Bununla alakalı Rabbimiz Allah Azze ve Celle Ali İmran suresi 7. ayette şöyle bir estağfirullah. Huvellezî enzele aleykel kitâbe minhu âyâtun muhkematun hunne ummul âhir fe muteşâbihat. Sana kitabı indiren odur. Onun bazı ayetleri vardır muhkemdir. Bunlar kitabın anasıdır. Bazı ayetleri vardır müteşabidir. فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ التَّأْوِيلِ. Kalbinde eğrilik bulunanlar fitne ve fesat çıkartmak için müteşabih ayetlerin tevilini ararlar. وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَ اِلَّا اللّٰهِ. Halbuki bunun tevili ancak Allah Azze ve Celle bilir. وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُ آمَنَّا كُلُّ مِنْ عِنْدَ رَبِّنَا. İlimde yüksek dereceye ulaşmış onlar biz bunlara iman ettik. Bunlar Rabbimizin katındadır derler. وَمَا يَذَّكُرُ اِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ. Bu ayrımı ancak aklı selimler anlar. Bu ayetin tefsirine baktığımızda kardeşler Allah Azze ve Celle bizlere muhkemin delil olduğunu, muhkemin ise Allah Azze ve Celle farzlar, helaller, haramlar ve Allah'ın vaatleri olduğunu söylemiştir. Müteşabihlerin ise emsaller, misaller, peygamber kıssaları olduğunu bize söylemiştir kardeşler. Şimdi biz peygamber kıssasına müteşabih derken kardeş şunu demiyoruz ha. Mesela Allah diyor ki ayette sizin için İbrahim'de güzel örnekler vardır. O kavmine ben sizin ve sizin Allah'ın dışında taplarınızdan beriyim. Sizle bizim aramızda ebedi ve kin ve düşmanlık baş göstermiştir. Bir olan Allah'a iman edinceye kadar. Şimdi biz demiyoruz bu kıssa müteşabidir. Biz Yusuf Aleyhisselam kıssasında bu meselenin muhakeme olduğu meselesi. İlla ki şekilden gidecek olursak ben size şu şekli şöyle açıklayayım abiler. Öncelikle bu kadının kocası yani kişinin kendi ehli şahitlik edebilir mi? Kişinin kendi ehli kadı olabilir mi? Veya mesela düşün abi biz bugün diyelim Allah muhafaza bir tanesi şu olay şöyle anlatayım. Misal diyelim ben yolda gidiyorum. Bir tanesi trafik polisi benim arabamı çeviriyor. Şimdi şekille gidecek olsam polis tağut. Şimdi orada yanında bir tane adam var diyor ki bu adam benim arabam bu. Benim yok bu araba benimdir. Tamam mı abiler? Şimdi şekilden gidecek olursa bundan 100 yıl sonra bu olay nakletseler deseler ki bak abi polis tağuttur. Arabası çalınan da davacıdır. Bu arkadaş da araba üstüne davalıdır dese böyle bir şekil gitse bu muhakeme olur mu kardeşler? Bunu yani 5 yaşında çocuk bile bunu kabul etmez. Ve yine bu kadının Yusuf Aleyhisselam'a iftira atan kadının ne diyor konuşmanın sonunda? Ey kadın sen git Rabbinden istiğfarda bulun. Bak burada bunun imanına alamet vardır, küfrüne değil. Ve yine Yusuf Aleyhisselam bundan dolayı zindana atılmıyor kardeşler. Yusuf Aleyhisselam'ın zindana atılmasını bize İbn Kesir şöyle nakleder. Bu olaydan sonra kadın ne yapar? İnsanları toplar kadınları ve Yusuf Aleyhisselam'ı oradan geçirir ve kadınlar parmaklarını keserler. Ve ondan sonra der ki bunun bir de avret yerleri vardır. Ey Yusuf avret yerlerini aç. Yusuf Aleyhisselam açmaz. O dönemde misal bununla o dönemde diyor ki kölenin efendiye itaat etmemesi sorgulamadan zindana atılmasıdır.
Şimdi Yusuf Aleyhisselam orada bir ayet var kardeş. Diyor ki onların bana teklif ettiklerindense zina, estağfurullah, onların bana teklif ettiklerindense, onlar bana zina iftirası attılar. Onların bana teklif ettiklerinden ise zindan bundan daha hayırlıdır dedi Yusuf Aleyhisselam. Ne yaptı? Onların teklifini reddetti ve Yusuf Aleyhisselam'ı zindana attılar. Yani Yusuf Aleyhisselam'ın zindana girme meselesi bu. Şimdi bunu delil alan hocalara sesleniyorum. Sizler Yusuf Aleyhisselam'ın, o zaman kalbinizde yerlik var ya, Yusuf Aleyhisselam'ın zindandayken beni temize çıkart meselesini de delil alıp bir başka muhakeme açmaya delil alsanıza. Allah'tan korkun. Bak bunlar kendi usullerini haklamak için Allah'ın peygamberine iftira atarlar. Ama aynı Allah'ın peygamberine geçen zindandayken beni kralın yanında an, beni temize çıkar meselesini muhakemeye delil almazlar abiler. Biz biliyoruz ki bunlar hepsi müteşabidir. Bunlar itikatta delil olmaz ki. Biz biliyoruz ki Yusuf Aleyhisselam zindanda bile ya sahibe-i sicni, ey benim zindan arkadaşlarım, e erbabu muteferrikune hayrun emillahi vahidul kahhar. Ayrı ayrı ilahlar mı? Tek olan kahhar mı insanlara galip olacak? İnsanlara kanun yapmaya daha layık diye seslenen bir peygamber olacak. Dışarıdayken de gidecek tağuta muhakeme olacak. Böyle bir sözü ne selef ne halef ne de kimse söylememiştir. Şimdi bize geldi dediler ki min ehli şehide ve şehidin. Ehlinden bir şahitlik etti meselesinde Kurtubi'den naklederler. Derler ki bak orada ehlinden bir hükmetti kardeşler. Şimdi burada Kurtubi 4-5 tane seçenek sayar kardeşler. Bir der kundaktaki bebek hakimdi. Bir der gömleğin kendisi hakimdi. Bakın abi, tevhid konusu, akide konusu ihtimaller üzere bina olunmaz. Şimdi bebek olsaydı bu hüküm geçersiz olacaktı. Gömlek olsaydı bu hüküm geçersiz olacaktı. O yüzden akide konusu, tevhid konusu ihtimaller üzerine bina olunmaz. Bu olayı tahsis etmez. Biz biliyoruz ki tahsis muhkem bir ayeti ancak muhkem bir ayet tahsis eder veya mütevatir bir hadis ne yapar? Tahsis eder. Misal Allah leşi haram kılmıştır.